Hepsinin şifaya kavuşması için dua edelim. Dünyada enteresan gelişmeler oluyor. İran'da İran bir tatbikat yapıyordu, deniz tatbikatı. O sırada kendi savaş gemisini yanlışlıkla vurdu. Daha önce bir yolcu uçağını vurmuştu yanlışlıkla. O yolcu uçağının vurduğu sıradaki haberler sıralamasına bakalım. İlk önce İran ne demişti? İlk haberi sunarken bunun bizle bir alakası yok dedi. Sonra var ama yanlışlıkla oldu dedi. Daha sonra da füzeyle, şey füze zannettik de öyle vurduk demişti. Şimdi bu meselede de öyle oldu. İlk haber bir geldi, bir baktık haberlere. İran'da savaş gemisi vurulmuş. Kimin vurduğu belli değil. Daha sonra öğrendik ki İran vurmuş. Daha sonra dediler ki evet vurduk. Daha sonra dediler ki vurduk ama bir kişi öldü. Şimdi bir de bakıyoruz ki İran'ın içinden kaynaklar diyorlar ki bazı kaynaklar İran'ın resmi kaynakları bir kişi diyor. İran'ın içinden bazı diğer başka kaynaklar ise ölü sayısının aslında kırk olduğunu söylüyor. Şimdi burada mesele bir kişinin veya kırk kişinin ölmesi değil. Bu bir şeyi değiştirmez. Asıl mesele merak ettiğimiz şey şu: bunlar neden oluyor ve İran'da etkileri nasıl, hangi kesimler tarafından nasıl karşılanıyor? İşte bu soruların hepsini Taha Kermani'den alacağız. Taha Kermani gazeteci şu anda yayınımıza. Efendim kabul edip ve katıldığınız için teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, sağlıklı günler dilerim.
Dün yaşanan o kötü kaza, İran'ın kendi kendini savaş gemisini vurmasının etkilerini merak ediyoruz aslında. Burada iki mesele var bizi ilgilendiren. İran resmi kaynakları ölü sayısını bir diyor ama muhalif kaynaklar ölü sayısının kırk olduğunu söylüyor. Hangisinin doğru olduğunu pek bir önemi yok. Önemli olan şey şu, bu neden oldu sizce ve içeride İran'da nasıl etkili olur? Bundan sonra bir şey değiştirir mi? Çünkü bir savrukluk hali görülüyor dışarıdan İran'a bakıldığında. Bir savrulmuş bir İran var. Normalde propaganda şöyleydi İran'la ilgili. beş bin yıllık devlet ve beş bin yıllık tarihi olan büyük devlet, müthiş füzeleri var, harika roketleri var. İstese İsrail Amerika'yı vurur falan diye anlatılan İran, bir baktık ki ne öyle bir füze var, savaş yolcu uçağı vuruyor, kendi gemisini vuruyor. Nedir bu durumun aslı?
Ee, sözlerime şöyle başlamak istiyorum. Bir arkadaşın e, dün sosyal medyada okuduğum bir yorumu vardı. E, ben bir tez çalışması yapıyordum diyor. İran'ın e, savaş gücünü ve askeri gücünü araştırıyordum. E, füzeler konusunda çok donanımlı olduğu iddia edilirken, örneğin Tahran'dan Tel Aviv'i vurmaya kalkarlarsa Gazze'yi vurursa şaşırmam demişti. Hakikaten de öyledir. Zaman süresini
Allah, ah çok güzelmiş. Ben bu yorumla hiç karşılaşmadım. Çok doğruymuş. Yani Tel Aviv'i vuracağım diye yanlışlıkla Gazze'yi vurursa hiç şaşırmam. Hatta ben o yoruma ek yapayım. Gazze'yi vurursa yanlışlıkla olmadı, olmadığı da ortaya çıkarsa ona da şaşırmam yani.
<laughs> Yani şöyle bir durum var. Zaman sürecine baktığımız zaman ne yazık ki e, sıklıkla bu askeri meselelerle ilgili biz e, e, yanlışlıkla veyahut e, hata meselesinin çok fazla olduğunu e, görüyoruz. Fakat her zaman olduğu gibi sağlıklı ve net bir bilgiye ulaşmamız ne yazık ki e, zaman alıyor. Günümüzde saklayabilecek bir mesele değil bunlar ama e, resmi kaynaklar e, oldukça e, geç haber veriyorlar. Resmi açıklamalar çok daha geç ve farklı e, geliyor. Adeta her kafadan bir ses geliyor. Bunlar da doğal olarak bilgi kirliliğine yol açıyor. Şayaya, dedikoduya yol açıyor. Dolayısıyla bu kafa karışıklığı, hatta askeri meselede e, dünyanın birçok yerinde olduğu gibi net e, mesaj gelir, net sayı ve net bilgi gelir ama İran'da bu böyle olmuyor. Nedeni çok açık. Saatlerce biz ordudan veya herhangi bir resmi makamdan bir açıklama görmedik. Bilgiler daha çok gazetecilerle, yerel görüntülerle, hatta Çabehar'da biliyoruz hastaneye kaldırıldı. Biz hastanenin bahçesinden görüntüleri alıp da bilgileri adeta tahmin etmek zorunda kaldık. Ta ki İran'ın Deniz Kuvvetleri Komutanı'nın Bender Abbas birinci komutanı bir açıklama yaptı. Halkla İlişkiler Birimi bu açıklamayı yaptı. Resmi veri şu ana kadar şöyle bir hadise oldu cümlesi başlanıyor. Cümlenin devamında tatbikat sırası yanlışlıkla vurduk dedi. Bu üç beş satırlık açıklamada bile İran'ın burada neye teşebbüs ettiği açık açık görünebiliyor. Evet, bu bir tatbikat. Bu üç beş satırlık açıklamada bile İran'ın burada neye teşebbüs ettiği açık açık görünebiliyor. Evet, bu bir tatbikat sırasında yanlışlıkla kendi askeri gemilerine vurmuşlar. Bunu net biliyoruz. Sayı konusunda endişe var, tereddütler var. Ama gelen yine de farklı açıklamalar, resmi açıklama değil bunlar. Devrim muhafızlarına yakın gazetecilerden gelen bilgilere göre kırk kişinin üstünde mürettebat var. Bu, bu denli hadiselerde kayıpların çok da fazla olduğunu tahmin edilirse ölülerin kesinlikle fazla olacağını biliyoruz. Ama şu an itibariyle resmi açıklama sadece bir kişinin öldüğünü söylemiş, on altı kişinin yaralı olduğunu resmi açıklama söylemiş. Bunun yanında yine de bu çok rahatsız edici. Evet, biliyorum kafa karışıklığını yol açıyor ama e, devlete, hükümete yakın gazetecilerin vermiş olduğu rakam şöyle: yirmi iki kişi en azından şu an hastaneye kaldırılmış. Ölü sayısı e, ve hadise görmüş en azından yaralı sayısı kırk kişinin üstünde olabilir. Çünkü e, mürettebat sayısı kırk kişinin üzerinde.
Şimdi bir, bir şeyi aslında merak ediyorum tam bu süreçte. Bu e, Tebriz üzerine araştırma yaptığım dönemde bir, bir rapor, e, böyle bir e, yazı dizisi hazırlayacaktım. Güney Azerbaycan üzerine bir e, yazı hazırlıyordum. O sırada bir soru sormuştum İran'a. Demiştim ki İran'da kaç Türk, kaç e, işte Fars, kaç Sünni, kaç Şii, kaç Kürt var? Bunlar nasıl diye bir cevap gelmişti, enteresandı. O cevabı hiç unutamam. Dedi ki İran'da bunları saymak yasak. İran'da hiç hiç kimse bunları sayamaz demişlerdi bana.
Yani
Peki şimdi İran'ın kesimleri hakkında resmi bir net bir rakam yok elimizde. Ama işte hep böyle sizin de biraz önce söylediniz ya, tahmin etmek zorunda kaldık dediğiniz gibi bazı şeyler tahmin edilmek zorunda kalınıyor hep İran'la ilgili. Çünkü bir şey net değil. Soru şu, bu net olmayan, hiçbir şeyin net olmadığı ülkede şimdi bu meselenin nasıl etkisi olabilir? Sizce böyle bir buna bir karşı çıkış, hatta rejimi, yani Molla rejimini destekleyen ve Molla rejimine muhalif olan taraflar arasında bir ya bu kadar da olmaz artık gibi bir isyan, bir durum, bir şey söz konusu olabilir mi? Nasıl etkileri olacak şimdi bu meselenin? Ne bekliyorsunuz?
doğal olarak bu mesele Ukrayna yolcu uçağı hadisesiyle kıyaslanıyor. Çünkü orada da yanlışlıkla vurmuşlardı. Fakat önemli bir, benim ayrıştığım bir nokta var. Ukrayna uçağı meselesinde halkın tepkisine baktığımızda, tabii ki sosyal medya en elverişlisi yakın olduğu sosyal medya hesaplarından baktığımızda halkta bir üzüntü söz konusuydu. Evet, devletin beceriksizliğine çok fazla eleştiri vardı ama onun yanı sıra bir e, üzüntü, bir e, neden böyle oldu sorusu vardı. Ama şimdi dün gece itibariyle ben e, tepkilere bakıyorum. E, ne yazık ki bu çok acı. Sonuçta kaybedilen bir insan e, canı ama e, adeta bir sevinç e, de var bir kesimde en azından diyebilirim. Çünkü askerler birbirine vurmuş ve e, ne yazık ama şöyle bir tepkiyi de gördüm. Oh ne iyi oldu diyenler de az değil. Bu neyi gösteriyor?
Allah Allah, ne için öyle söylüyorlar çok merak ettim. Ne demek insan öldü, oh ne iyi oldu denir mi ya? Niye söylüyorlar onu?
Şimdi bakınız, e, Ukrayna uçağına baktığımızda Ukrayna e, yolcu uçağını sonuçta bir can e, devlet kendisi vurduğunu daha sonra itiraf etse de ilk baştan bilgi e, olduğuna rağmen bunlar e, kimin ne, nasıl nerede vurduğunu bildiklerine rağmen saatlerce e, bu e, Amerika'nın işi olabilir açıklaması yapıldı. E, şöyle olabilir, yani herhangi bir sorumluluk kabul edilmedi. Daha sonra koronavirüs meselesinde de aynı şekilde en üst rütbeden Ayetullah Hamenei'den gelen açıklamalar bu acaba Amerika'nın bir biyolojik saldırısı kelimesini bile kullandılar. Olabilir mi açıklaması yapıldı. Daha sonra e, biz şu an itibariyle kafalar netleşti. İki ay süreçten geçti artık. Baktığımızda e, kesin bir e, kriz yönetimi zafiyatını görebiliyoruz. Dolayısıyla sürekli halkın e, böyle e, beceriksizliklerle karşılaştığında bu beceriksizliklerin kurbanı bir asker olunca e, e, ne yazık ki çok acı ve yanlış ama e, iyi ki kendilerini vurdular gibi bir e, belli kesimden, e, e, altını çiziyorum, sınırlı bir kesimden bu tepki de gelebiliyor ve bu çok doğaldır.
Ha.
E, şimdi bu sürece baktığımızda e, İran'da e, bir defa bunu bir e, netleştirmemiz lazım. Tüm konularda neredeyse bir kafa karışıklığı vardır. Yani e, bugün devlete akan bilgi akışına baktığımızda ciddi anlamda bir data, veri eksikliği söz konusu. Yani devlet bir meseleyi doğru yönetmek için onu doğru bilmesi lazım. Bu doğru bilginin sağlanmadığı zaman sürecinde veya filtrelerden üst kademelere gittiğinde herhangi bir gerçekçi bilginin ulaşmadığını görebiliyoruz.
Evet.
Bu da yanlış karar almalara sebep oluyor. Düşünün, ülkenin çok hassas, diken üstünde oldukları Basra Körfezi'nde bu büyüklükte bir hadise baş vermiş.
Anladım.
Saatlerce herhangi bir açıklama yok ve biz e, ha, haberleri Avrupa e, basınından takip ediyoruz.
Evet. Evet.
İnanın Türkiye basınında çok daha net ve e, güzel bir şekilde bilgilendirme var. İran basını adeta e, uyumuş ve e, haber yok bu konuda diyebilirim.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı. Ee, gelişmeler oldukça tekrar sizin bilgilerinize başvuracağız. Sağ olunuz, var olunuz.
Memnuniyetle, sağ olun.
Taha Kermani anlattı İran'daki durumu. Çok da güzel özetledi meseleyi, olan biteni. Türkiye basını bile dedi, Arap şey İran medyasından daha bilgili ve daha doğru hareket ediyor dedi. Önemli bir ayrıntı. Devlet bazı meselelerde doğru karar verebilmesi için vakayı da doğru bilmesi lazım. İran'da böyle bir şey söz konusu değil dedi Taha Kermani. Şimdi önemli bir gündem başlığı daha var Türkiye'de.